Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir tığ oyası yapacağız. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz hanımlar. Bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için isterseniz abone olup zil butonuna basarak bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. İp markalarım Altın Başak hanımlar. Yazma markası olarak da her zaman Cenk öneriyorum. Şöyle ipimi yana çekeyim. Ben önden biraz yaptım. Bugün yapacağım model bu hanımlar. Gerçekten muhteşem bir oya, tığ oyası. Çok kolay, çok gösterişli ve çok tatlı bir oya. Şöyle. Ben çok beğendim, o yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Yapılışına geçelim. Evet hanımlar, bu şekilde tığ battılarımı iki zincir yapıp battım. Şimdi şu ilk tığ battısına batıyorum. Şöyle ipimi sabitledim buraya. Şöyle bir tane zürafa çekiyorum. Örümcek ya da zürafa, ikisi de aynı şeye gidiyor. Şöyle üç tane tığıma doladım. Arada bir, iki, üç ve dördüncüsünü atıyorum. üç tane tığ battı bıraktım. Üçüncüsünü attım. Şöyle iki çıkardım, iki çıkardım, iki çıkardım ve dört seferde çıkardım. Şöyle trabzanlarımı iki şeklinde çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki kere tığıma doladım. Tekrar yuvaya giriş yaptım. Şöyle bir çektim. bir ve iki. üç seferde çıktım. Her birinden ikisi, ikişer aldım. Şöyle üç zincir çektim. Yine şu yuvanın içerisine giriş yaptım. Şöyle sonra sık iğne ile dolduracağım. Şöyle. Evet, dört, beş ve altı kere sık iğne çektim. Şöyle şu yuvaya giriş yapıyorum. Şimdi burayı da sık iğne ile dolduracağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, Evet. Bu şekilde dokuz tane sık iğne çektim. Yine aynı yere, aynı tığ battısına girip şöyle sık iğne ile sabitledim. Zeminimiz bu şekilde oluyor hanımlar. Şimdi de şu kırmızıdaki oyamızı yapmaya başlayalım. Her yerden model görünebilir hanımlar. Çünkü gerçekten her şeyi değerlendiriyorum. Şöyle iki çektim, iki çektim ve dört seferde çıktım. Çok pardon. Şöyle iki tanenin altından çıkardım, iki tane ve iki tane. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine şu yuvaya giriş yaptım. bir, iki, üç, dört zincir. Şurada beş çekiyoruz, burada dört çekiyoruz. Şöyle iki kere tığıma doluyorum, yuvaya giriş yaptım. İki tanenin altından çıkardım, hafif çekiyorum. Burayı hafif çekiyoruz zincirle. Ee, şu yaptığımız trabzanın aynı boyutta olması gerekiyor. Yine üç zincir, yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile dolduruyorum. Bunu ben kamera arkasında da yapacağım. Şunu da sık iğne ile dolduruyorum. Bu şekilde zemini. Şimdi de çiçeğimize başlayalım. Evet hanımlar, şöyle ipimi tığıma sabitliyorum. Bir zincir çektim şöyle. Modelimi alıyorum. Şöyle şurada hanımlar, ben beş zincir çekmiştim. Onun içerisine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Sonra da hanımlar yine aynı yere giriş yapıyorum.
Şöyle bunu yana çekeyim, netliği gitmesin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Şöyle yuvaya giriş yapıyorum. Yine aynı yer hanımlar. Şöyle sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Şöyle yine yuvaya giriş yapıp şöyle sabitliyorum. Toplamda dört tane oldu. Toplamda beş tane yapacağız. Şöyle yine şuraya giriş yapıyorum. Pardon, üç tane olmuş meğerse. Yanlış saymışım. dört oldu şimdi. dokuz zincir çektim. Yine aynı yere şöyle giriş yaptım. Sık iğne ile şöyle sabitliyorum. Şöyle iki zincir çekip kesiyorum. Şöyle videom daha fazla da uzun olmasın diye bitiriyorum modelimi. Modelim bu şekilde oldu hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle. Modelimi beğendiyseniz, destek olmak isterseniz bir yorum, bir beğeni yapabilirsiniz. Herkese hayırlı günler diliyorum. Her gün saat sekizde yine karşınızda olmaya çalışacağım. Allah'ım izin verdikçe inşallah. İnternette sıkıntı olmadıkça her gün saat sekizde modellerimle, yeni tasarımlarımla sizlerle olacağım inşallah. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.